Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın derinliklerinde Minik adında bir tavşan yaşardı. Minik, çevik ve meraklı bir tavşandı. Ormanın her köşesini keşfetmeyi sever, günlerini zıplayarak geçirirdi. Ancak ormanın karanlık bir köşesinde tehlikeli bir yılan yaşıyordu. Bu yılanın adı Slither'dı ve herkes ondan korkardı. Slither, sessizce ormanın zemini boyunca süzülür ve avını yakalamak için sabırla beklerdi. Bir gün Minik, arkadaşlarını bulmak için ormanın derinliklerine daldı. O kadar dalgın ve heyecanlıydı ki, fark etmeden Slither'ın yaşadığı tehlikeli bölgeye girdi. Minik'in farkında bile olmadığı bir an, Slither uzun gövdesini ağaçların gölgeleri arasında saklayarak yaklaşmaya başladı. Minik, etrafına bakındığında huzursuz olduğunu hissetti. Hızlıca kaçmak için arkasına döndü. Ancak tam o sırada Slither'ın gözleriyle karşılaştı. "Sakin ol küçük tavşan," dedi Slither yumuşak ama ürkütücü bir sesle. "Ben sadece sohbet etmek istiyorum." Minik'in yüreği hızla atmaya başladı. Herkes Slither'ın tehlikeli olduğunu söylerdi. Ama bu kadar yakınında bulunmak korkusunu iki katına çıkarmıştı. Ancak Minik cesur bir tavşandı ve aklını kullanmayı bilirdi. Korkusunu bastırıp kibarca yanıt verdi. "Ne konuşmak istiyorsun?" Slither'ın gözleri parladı. "Her gün seni ormanda zıplarken görüyorum. Neden hiç korkmuyorsun? Hiç duymadın mı?" Minik derin bir nefes aldı. "Evet, seni duydum ama korkunun bizi durdurmasına izin verirsek özgür olamayız. Her gün korkacak bir şey bulabilirim ama bu yaşamaktan alıkoyamaz." Slither bir süre sessiz kaldı. Kimse ona böyle cesurca yanıt vermemişti. Tavşanın korkusuzluğu karşısında şaşkına döndü. İçinde bir değişim hissetti. Her zaman korkutarak kazandığını düşündüğü avlar aslında ona yalnızlık getirmişti. İlk kez birisi onunla korkmadan konuşuyordu. "Bana korkularınla başa çıkmayı mı öğretiyorsun?" diye sordu Slither. Bu soru Minik'i düşündürdü. Belki de korkularımızı anlayıp onları yenmenin bir yolunu bulabiliriz. O günden sonra Minik ve Slither ormanda birlikte yürümeye başladılar. Slither, tavşanı korkutmadan sadece onunla birlikte sessizce dolaşmanın keyfini keşfetti. Minik de korkularını yenmenin ve anlayışın en büyük güç olduğunu anladı. Böylece ormanın derinliklerinde alışılmadık bir dostluk doğdu. Slither ve Minik birbirlerine korkularının üstesinden gelmeyi öğretirken, ormanın geri kalanı onların arkadaşlığını merakla izledi. Korkunun yerini dostluk ve anlayış aldığında, herkesin kazandığı bir dünya yaratılabileceğini gösterdiler. Ve böylece, yılanla tavşanın dostluğu ormanı en büyük efsanelerinden biri haline geldi.